Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. GA Gaming'in başka bir bölümünde karşınızdayım. Özellikle Grand Theft Auto Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada adamın niye dediğini bilmiyorum. Neyse, dün müydü? Yani neyse işte en son videoyu attığım gün fark etmişsinizdir. Oyun
Defalarca çöktü. Bu sefer o sorunu çözemedim. Niye kaynaklandığını bilmiyorum. Niye kaynaklandığını cidden bilmiyorum ama çözdüm yani. Kısacası oyunu sildim, başka yerine yeniden kurdum gibi bir şey yaptım. Şimdi çökmemesini ümit ederek denedim bu arada, bayağı bir oynadım.
denedim. Çökmeyeceğini ümit ederek devam edelim biz oynamaya. Bu sefer geçen bölümde yaptığımız görevleri yapmayacağım yeniden. Zaten bir görev yaptık diye hatırlıyorum. Sonra görev yapamadık oyunun çökmesinden kaynaklanan bir durumdan dolayı. Neyse. Biz şimdi bugün en fazla 2-3 görev yaparız diye tahmin ediyorum. İnşallah. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Hani 10 dakikaya geçsin, 20 dakikaya ulaşmadan bitirmeyi planlıyorum ve geldik. <laughs> Evet. Çok hızlı şey oldu. Bunun dediğim gibi cutscene'leri, yani sinematikleri izlemeyeceğiz. Burada adam bize geliyor, bize bir adam onun uyuşturucusunu mu parasını mı ne çalmış. Onları çalan adamı bulmamızı ve onun uyuşturucu ya da mallarını ya da ne bileyim parasını, artık tam hatırlamıyorum o kısmı, bilmiyorum. İngilizcem yetmiyor. Yetmemiş zaten o zaman da. Türkçe altyazısı da yoktu bende. Evet. Onun nerede sakladığını bulmamızı istiyor. Şimdi gidiyoruz o zaman. Saklandığı yere gidiyoruz. Saklandığını düşündüğümüz yere gidiyoruz. Evet, arabayı da aldığım ilk dakikadan dağıttım. Çok güzel.
Ben tabii yine mikrofonu kapattım. Size demin yarısını anlamadınız. Elimde mikrofonu kapattım yanlışlıkla. Ve demin yarısı çöp oldu. Umarım olmamıştır. O yüzden ben videoyu kaydetmeden önce, yani daha sonra video dedim yani şey kaydetmeden önce, oyunu kaydetmeden önce videoyu bir durdurup izleyeceğim öncelikle. Başta sizin çöp olmamışsa devam. Yok, çöp olmuşsa en baştan videoyu yeniden çekeceğim mecburen. Hadi bakalım. Arabada yandı yanacak. Hiç yansa da sıkıntı yok artık, bu arabaya bir işimiz kalmadı yani. Şuraya göm aracı, tamam, patlasın burada bu. Patla. Tamam, eyvallah. Şimdi bakalım. Bakalım. Diyor git camdan bak. Evet, şu an çeviriyorum size. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Kimse yok.
Sıçtık. Çevirme içinde kolay değilim. Neyse. Adam burada. Sıkıyor bizi. Şerefsiz. Sıkma lan. Sıkma. Vay niteliksiz herif. Tutturamadı. Sana silah veren kişinin ben ta ellerini kırayım. Biz terminatörüz. Bombadan da sarmadık. <laughs> Evet. Oyunun şeyini sorgulamamın sebebi komik olsun diye. Yoksa oyunun hangi yılda çıktığını biliyorum. Oyunu hakaret etmek ya da bunu yapanları aşağılamak için söylemiyorum bunu. Onu önceden baştan belirteyim. Sonra yorumlarda yazmayın öyle şey. Zaten yazan olmadı hiç. Benim oyunu sorguladığımda bir şeyler soran olmadı. Ya da oyun şurada çıktı. Neyse yani kısacası beni sorgulayan olmadı. Uzatmanın manası yok. Sıkma lan. Ya da sık. Tutturamıyorsun sonra. Oha o nasıl bir... Ha yok tamam şeymiş. Lan sıkma. Sıkma sıkma. Tekeriniz patlamaması arkadaşlar, yeni jenerasyon için konuşuyorum. Bu oyunun görevlerini o yüzden çekiyorum. Yeni jenerasyon oynarken zorlanmasın diye çekiyorum. Sakın buna ananı neye çarptım lan ben? Sakın buna fazla yaklaşmayın. Yoksa cidden tutturabiliyor bu sefer. Size ve motorunuza sıkıyor. Genelde motorun ölme ihtimaliniz artıyor. Motorun tekeri patladı zaten görevi yapamazsınız. Çünkü tekeri patlak bir aracı bu oyunda kontrol etmek acayip zor. Sağa kırıyorsun, ufacık araç drift atıyor etli olduğu yerde. O yüzden sakın bu kadar yaklaşmayın mesela. Ben tecrübeliyim bu konuda. O yüzden dibine falan girebiliyorum. Bu oyunu çünkü defalarca bitirdim ben. Sıkma lan. Senin mermin niye bitmiyor? Ha? O kadar sıkıyorsun. Niye polis hatta buna gelmiyor? 2-3 kere, 2-3 kere, 3 kere, 3 kere. Yani 3 kere polisin üzerinde sıktı. Hiç polis gelmedi. Ben niye bir kere böyle yapınca geliyor polis? Hani sıkmam bile gerek kalmıyor. Böyle silah kaldırınca geliyor. Sıkmam bile gerek kalmadan polis geliyor. Bak buna niye gelmiyor? Sık lan. Hadi sık. Sık lan bana. Vur lan beni. Aha patlattı tekerimizi. Amacımız yani buydu. Oğlum motor yanıyor. Korktum lan. Patla. Gel lan buraya. Seni koşar yakalayacağım. Gel lan buraya. Tamam. Ve görev de burada sona eriyor arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bu görevin devamını yapacağım ama şimdi değil. Şimdi gidelim. A yerinin görevine. A yeri değil mi lan? Avery'nin görevine. Yani ben haritada göstereyim. Doğru değil. Dur şu taraftan gitsek ha.
Allah Allah. Ha. Ha burada. Şurada şu kısımda. Şurada A yeri var. A yeri var ne ya? <laughs> Küçükken hepimiz böyle derdik. A yeri, B yeri, C yeri gibi gibi <laughs> şeyler yapardık. <laughs> Kuru kafa yeri gibisinden hani simgeleri öyle şey yapardık. Tabii küçükken kısaltmalardan bir halt anlamazdık. En azından ben anlamazdım, sizi bilemiyorum. Şimdi benim burada bir yapmam gereken bir iş daha var. Hani yolda, yol üzeri, yani yolumuzun üstündeyken alayım dedim ben de. Onu almaya gidiyorum şu an. Bu oyunda dediğim gibi yani oyunu %100 izlemek isterseniz arkadaşlar bunu yapmanız gerekiyor. Bu şimdi yapacağım şeyi yapmanız gerekiyor. Şunları bir dakika inebilirsem araçtan ha. Yardır. Lan Tommy dur bir dakika. Hı. Buradan bunları almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları eğer oyunu fulllemek istiyorsanız bunlar da almanız gereken şeylerden biri. Arabaya ne oldu lan? Ha, arabayı itmişim, kafası olmuş. Çok iyi. <laughs> Yan görevleri yapmayacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani ben oyunu yüzde izlemek için değil, hikayeyi bitirmek için oynuyorum şu an. Hani gelmişken alayım diyorum. Mesela yan görev dediğimde yapamadığım birkaç yan görev var, onları yapmayacağım mesela. Hani bana kalsa fulllemek için içerik çıksın diye yaparım ama ben maalesef o görevleri beceremediğim için ve sizin de sıkılacağınızı bildiğim için yapmıyorum. Mesela A yerine gideceğiz. Golf görevi var ilk önce, onu yapacağız. İkinci görevini yapmayacağım. Ben hatta onu video dışı yapacağım. Çünkü o görev oldukça sıkıldı. Benim de espri kalitem iyi olmadığı için sıkılırsınız diye o görevi sana bırakacağım. Hatta şöyle diyeyim. Herkesin bildiği RC yani RC helikopter görevinden bahsediyorum. Şu an o görev açık değil. Şu an görev yok. Her neyse. O görevi açacağım. Ama o görevi yapmayacağım. Video dışı yapacağım onu en azından. Ya bu yollar bana çok zaman kaybettiriyor ya. Ben yolları acaba kessem mi? Hani yollarda geçirdiğim dakikaları kessem mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar bunu. Yorumlarda belirtin. Etkileşiminiz benim için önemli. Ona göre ben bazı planlar çiziyorum. Eğer ki bu yol sahnelerini yani görev dışındaki sahneleri istemezseniz, kesmemi isterseniz, yani görmek istemezseniz bu yol sahnelerini söyleyin. Ben ona göre sadece göreve girdiğim sahneleri şey yaparım. Belki cutscene'leri de izletirim size. O yüzden yorumlarda belirtin lütfen. Diyelim ve bakalım bu cidden düşündüğüm görev mi? Evet. Tamam. Hemen gidelim yapalım o görevi. Ha, golf arazisinde yani bu Avery'nin arsasında, arazisinde golf arazisi adama, golf adamda adamın arazi konuşamadım bir dakika. Toparlayayım. Golf oynayan bir herif var. Avery'nin arazisi olduğu için adam o yerden çıkmıyor. O araziden çıkmasını sağlayacağız.
Yani adamın bir daha o arsada uğramamasını sağlayacağız. Bir daha o arsa gelemeyecek duruma gelecek. Hani tahmin edebiliyorsunuz GTA'nın, yani GTA'yı bilenler herhalde biliyordur. Oyunda bir daha birinin bir yere gidememesi falan tamamen yok etmek demek o herifi. Öldüreceğiz yani. Ve bu oyunda, bu görevde sadece job, testere, ne bileyim golf oldu. Öptüm. İsterseniz. Neyse. <laughs> Golf şeyi <clears throat> golf sopası vesaire gibi sopalarla girebiliyorsunuz. Ama tabancadır, ne bileyim diğer silahları kullanamıyorsunuz. Yani alamıyorsunuz içeri. Ben de bunun için bir bug buldum. Size kolay yolunu göstereyim. Gelin buraya araç park edin. Üstüne çıkan aracın buradan da şu yapamadım. Zıpla aracın üstüne. Buraya atlayın arkadaşlar. Hop mis gibi silahınızı bırakmadan girebiliyorsunuz. Çünkü buradan geçtiğiniz zaman, şuradan şu kapıdan geçtiğiniz zaman sizin silahınızı bırakmanızı sağlıyorlar. Ben bunu sevmediğim için böyle yapıyorum. Binelim aracımıza gidelim. Niye silah bırakmadım? Ne gerek var silaha? Nasıl copum var diyeceksiniz. Ondan ben açıklayacağım. Öncelikle şuradaki canı almak istiyorum. Ben de almayayım. Yani almayayım doğru. Araç dönmüyor zaten. Ters dönmüyor bu araç. Hoppa. Taramalıyı kullanmayacağım. Tabanca nereden bu iş arkadaşlar? Ne kadar şey olsa da. Sıkın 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 ölecek o hemen. Şimdi gelin bunları öldürün. Bunlar da ölümlerinin sebebi, öldürmemi istememin sebebi para çıkıyor bunlardan bazen. O da iş görüyor. Ne duruyorsun mal gibi? Evladım? Ha? <laughs> Ha, niye duruyorsun öyle? Ha, vursana. <laughs> Abi tabii ki çok komik değil miydi ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hı? Sen niye duruyorsun öyle? Saldır lan bana. Ha, çok karşı çıkıyor. Gel lan sen. Çok fazla göstermiyor. Ne oluyor lan? Az önce önüme adam düştü. Tamam, sorgulamayacağım. Bir dakika, bir durum oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam ediyoruz. Oynamamıza kaç dakika olduğunu hiç bakmadım. Bakma gibi gerek de duymadım. Şimdi devam edelim. Allahu Ekber.
Düş, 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 düş.
Düşme. Ha, okey. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz
Diaz'ın diğer görevini yapmaya. Ondan sonra da herhalde
videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Diaz'ın görevini
sevmiyorum ya. Helikopterde hiç yanımızda olmadan adamları öldürüyoruz.
Biraz action o kadar. Onun dışında pek bir oyunun yani görevin şeyi yok. Nanesi yok. Nane ne ya? Şey olayı. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Arabalar geçiyor caddenin önünden. O yüzden. Şimdi devam edelim biz görevlere. O kıyafet de şu an üstümüzdeki kıyafet olduğu için almıyorum. Gidelim. Mesela ne? Şöyle dönelim buradan. Biz o herifi dediğim gibi öldürdük. Şimdi artık o istese de Avery'nin arsasına giremeyecek. Çünkü niye öldü? <laughs> Oy oy. <laughs> Yani bu videoyu yine yani dün mü evvelsi gün falan da çektim. Yani videoyu attığım günü bilmiyorum. En son attığım videonun gününü bilmiyorum, hatırlamıyorum. En son çektiğim videoda dediğim gibi video oyun fazlası çöktüğü için ben de mecburen yeniden çekeyim dedim. En azından geçen bölümün telafisi olsun diye. <clears throat> O yüzden biraz daha uzun sürecek bu video. Şu üçüncü görevi de yapınca bitirmeyi planlıyorum. Ondan sonrasında yine beklemede kalın yeni videolar için. Şimdi devam ediyoruz. Gidiyoruz yine Diaz'ın yanına. Şu anda bakalım bize ne görev verecek? Bakalım.
İnelim araçtan. Evet, bu görevden
Biz cutscene'leri yani şeyleri geçiyoruz dediğim gibi.
Bize şimdi biz az önceki görevde
Golf görevinden önceki görevden ilk yaptığımız görevde arkadaşlar bir adamın yerini bulmamız istendi.
Şu an onun adamın yerini bulduk ve baskın düzenleyip onu orada öldüreceğiz.
Yani <laughs> şu an yoldayız, yola çıktık Lance'le, helikopterle. Altta işte konuşma geçiyor. Beni durdurup o alttaki konuşmaları İngilizce iyi olan beni çevirirse hikayeyi falan, görevi falan anlar diye planlıyorum. Burada bir olay da var. Bakın biri atladı. Onun da bir sürü şey var, hani teori meori yapmışlar. Ya doğrudur belki, bilmiyorum, o kadarına emin değilim.
Şimdi devam edelim. Burada millete vuracağız ne? Evet. Şimdi geliyoruz, geçiyoruz ve geldik mi? Geliyoruz hala. Geldik tamam. Buradaki herkesi öldüreceğiz. Şu an adam bu eve girmişti hatırlarsanız arkadaşlar ama burada şu an yok herif. Yani yokmuş. Biz yani sıkamıyorum. Ha. Biz olabildiğince temizleyip öyle ineceğiz. Yani bu oyunun en sevmediğim yağmurları ya. Yağmur yağınca oyunda çok kötü gözüküyor. Benim gözümden en azından, sizi bilmiyorum. Arabalar fazla falan kayıyor falan. O biraz canımı sıkıyor benim. Herifler de giyinişleri o kadar koyu ki görmüyorum. Öyle lan. <laughs> Geldik buraya. Evet. Buradaki kısmı hani görevin bu kısmını seviyorum. Şu anki kısmını seviyorum. Şu an geldiğimiz bölümü seviyorum. Arabaları şurada patlatmak olsun falan hoş oluyor. Patlattık. Şöyle de patlatalım. Burada bir bug var. Şöyle bug oluyor yani. Şurada biraz kalıyor. Adam olsun, adam olması, yani adam yok burada şu an. Kalıyor gene de. Şöyle buraları sıkın arkadaşlar. Ben ezber bildiğim için böyle yapıyorum. Hızlı geçmek amaçlı şuraları. Ben hepsini öldürmüşüm burada zaten. Ulan ne biçim adamız. Bir orduya bedeliz resmen ya. Bir orduya bedeliz. Ölün lan. Tamam. Ama hakikaten resmen bir orduya bedel bir insanız yani. Baksanıza arkadaşlar ne kadar kişi öldürüyoruz. Diaz'ı koruduk. Şimdi bunları öldürüyoruz. Daha iyi bitches. Aman gözünün önünde adamını öldürdün. Nasıl hemen bu kadar sen karşılayabiliyorsun? Gözünün önünde adamını öldürdün lan. Neyse. Şimdi yeterince temiz... Lan video şey kapat ha. Ha. Yeterince temizlediğimiz için arkadaşlar bizi şimdi Lance yere indiriyor ki gidelim içeriden dosyasını, yani ben dosya diyorum. Çantayı alalım. Artık ne çantası bilmiyoruz. Uyuşturucu mu para mı bilmiyorum. Ama çanta almaya gidiyoruz yani. Çantayı alacağız. Hala sıkıyorlar içeriden. Sıkmayın lan. Ben Tommy Vercetti. Eceliniz olmaya geldim. Otomatik nişan sayesinde 10 numara bir yöntemle hepsini temizledim. Şöyle bunların mermilerini alalım hemen. Tıklamadan arkadaşlar hani silah değişimi yapmadan mermilerini alabiliyorsunuz üstlerine geldiğinizde silahların. Tabi bazı silahlarda oyunu aşağı aldım yanlışlıkla. Ha. Tabi bazı silahlarda bu işe yarıyor. Hepsinde yaramıyor. Öl lan. Öldüm lan. Yok ölmemiş.
Ha şimdi ölmüş. Bunu da hemen mermisini alalım. Tamam, 10 numara 5 yıl. Al, yapma. Aga gittim ya, silah aldım ya. Of, en sevmediğim silah. Neyse, şeyden alırız bunu yine. Kayıt noktasına gitmeden videoyu bitireceğim. Kayıt noktasını sonra ayarlarım belki ya da neyse şimdiden gideriz sizle beraber. O konuda birkaç şeyden bahsedelim. Arkadaşlar bu arada videolarımda yine abone olanlar, yani eski videolarımı izleyip de abone olanlara tekrardan teşekkür ediyorum herkese. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Bana yazın Android'de hangi oyunları çekebilirim ya da hangi seriyi istiyorsunuz Android'de, onları yazın arkadaşlar. Ben ona göre şey yapayım, yani bana oyun söyleyin ki ona göre ben de içerik çıkarayım size. Hep aynı içeriği sunmuş olmam bu sayede. Hadi araç dur artık, dur dur. Ya da bunu alayım ya, neyse. Aa, telefon açalım, ne diyor? Cortez arıyor bizi. Bota geldi diyor, anlatamadı herhalde. Neyse. Ne bana her videonun hani son attığım videonun altına hep yazın arkadaşlar. Oyun ismi yazın. Ben bakayım. Güzelse tanıtayım. Beğenirseniz seri yapayım falan diye. Bana Android oyunlar yazın yorumlar kısmında ki ben de size istediğiniz tarzda içerikleri çıkarabileyim. Hep böyle aynı içerikleri sunmamış olurum size hem bu sayede. Bu sayede de kanalın devamlılığı sayesinde iyi olur. Oo, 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 takla attık. <laughs> Çok güzeldi. Evet. Çılgın akrobasi bonus kazandık. Neyse yani dediğim gibi arkadaşlar, bu dediğim şeyi yapın. Siz yazın, oyun öneriniz falan varsa telefon hakkında yazın onu. Ben beğenirsem, <clears throat> tanıtma gereği duyursam, güzel oyunları tanıtırsam sizin de beğeninizle, beğeni oranınızla alakalı o oyunu seri yaparım. Hem dediğim gibi size fazlasıyla içerik sunmuş olurum, hem de aynı içerikleri sunarak canınızı sıkmamış olurum. Bu da verdiğim ufak bilgi. Hemen kaydımızı yapıp bitirelim videoyu. Evet, her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook değil, yani Instagram ve YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. O gibi videolar, o gibi yerden videolarımı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.